Efendim tekrar merhaba, huzurlarınızdayız. Vahyin Penceresinden devam ediyor. Bugün sevgili Mustafa İslamoğlu hocamla beraber çok önemli, hayati, efendim e, hayatımızın tam da orta yerinde bulunan, anlamamız gereken bir mevzuyla baş başayız. Nedir o da? Gençlik konusu. Hocam dedi ki modern akıl her şeyi bölüyor, parçalıyor, parçalarına ayırıyor. Hayatı, maddeyi, varlığı, insanı ve modern akla göre hayat sürecinin aşamaları bebeklik, çocukluk, gençlik, olgunluk, yaşlılık ayrı birer kompartıman. Trenin kompartımanları gibi ayrı ayrı, kopuk. Bebeği kreşe, çocuğu okula, genci üniversiteye, olgunuysa efendim olgunu işe, yaşlıyı huzur evine mahkum eden, evi ve aileyi işlevsiz kılan, aileyi ve evi de parçalıyor çünkü, evi pansiyon, aileyi kulüp haline getiren bir algı tarzı var. Bu algı tarzı da ortaya problemli fertler çıkarıyor, problemli toplumlar çıkarıyor ve bu da peyderpey her şeyi kuşatmaya başlıyor. Şimdi bunun karşısındaysa bir e, İslam aklı var. İslam aklının ortaya koyduğu tefekkür var. Bir hayat algısı var, insan algısı var. Bu da bir nehir gibidir diye e, hocam tarif etti. Nehir nasıl kesintisiz algılanırsa insan hayatı da bebeklikten yaşlılığa kadar bir e, hakikate ulaşma yolculuğu olarak tasavvur ediliyor. Böyle algılanıyor. E, ve bu da e, bütünlüğü bozmadığı için daha e, sağlıklı oluşumları beraberine getiriyor. Hocam şimdi gençlikle ilgili o enfes tarifleri aktardık. Bunların da bilinmesi lazım. Onlardan kalkarak bir tefekkür oluşturulması lazım.
Eyvallah.
O çok güzel. Bir de yaşlılığa biraz atıfta bulunalım mümkünse.
Hiç şüphesiz.
Yani çünkü modern çağ yaşlılığı aforoz ediyor. Böyle bir, bir tuhaf algılıyor. Onu lütfederseniz sevinirim.
Gerçekten de e, akıl amuda kalktığı zaman sadece başa zulmetmiyor. Ayağa da zulmediyor.
Hmm.
Çünkü ayaktan başlık beklemek, baştan ayaklık beklemek kadar zulümdür değil mi?
Zulümdür tabii.
Arıya, e, eşekten bal uman, arıya yük vurur.
Yani.
Yani sadece eşekten bal ummakla kalmıyor bakınız. Eşeğe de zulüm.
Tabii.
Arıya da zulüm.
Yapamayacağını teklif ediyorsun.
Eyvallah. Onun için e, genci yerinden koparınca e, aslında yaşlıyı da yerinden koparıyor. Tabiri caizse yaşlılığı kötüleyerek gençliği yüceltme hastalığı aslında bir tür e, Gençlik kategorisini hmm. daha fazla manipüle etmek için rüşvet olarak kullanılıyor. Hmm. Yani yaşlılıktan yırtıp gence yamıyor.
Yamıyor.
Şimdi ihtiyar denir bizde bakınız.
Hı.
Yaşlıya ihtiyar denir. Hatta ihtiyar heyeti derler değil mi?
Tabii yaşlılar kurulu değil.
Efendim hayır.
İhtiyar heyeti.
Yaşlılar heyeti değil.
Evet.
İhtiyar heyeti. Niye ihtiyar ne demek? İhtiyar aynı zamanda seçme yeteneği manasına gelir.
Evet.
Seçme yeteneği.
Bu konudaki ihtiyarınız nedir diye söylenir tabii.
Evet, evet ihtiyarım yoktur demek, seçme kabiliyetim yoktur, hmm. iradem yoktur manasına gelir. İrade yeteneğidir. Demek ki aslında biz, bizim medeniyetimizde yaşlı ihtiyardır. Yani seçme kabiliyetini, yeteneğini tam kullanır.
Seçme yeteneği tebarüz etmiş. Çok güzel.
Şimdi bakınız, e genç tarifi öyle olanın yaşlı tarifi de böyle olur tabii.
Evet.
Yani öyle kalkan böyle oturur. Öyle sabahın böyle akşam olur.
Böyle akşam olur.
E genç tarifi bizim tefekkürümüzde böyle bir tarifin böyle de bir ihtiyar tarifi olur efendim.
Değil mi? Hocam Arap diline siz e, vakıfsınız. Şimdi beş yaşına kadar efendim sıbyan, sabi değil mi?
Evet, evet tabii.
beş yaşından on iki yaşına kadar yaşına kadar
on iki, on bir, on iki yaşına, daha doğrusu akıl bali bülû çağına kadar, evet şab denir.
kadar şahap. E, evet. on iki yaşından kırk yaşına kadar
Ee, şey denir efendim, e, e, bir dakika, e, evet, e, hatırlayamadım ben.
ben de hatırlayamadım. kırk yaşından sonra da şeyh.
E, şeyh denir, tabii.
Şeyh denir. Değil mi? Yani o hatırlayamadığımız şey olgun manasında, yetişkin manasında ama kırk yaşından sonra şeyh.
Evet, evet.
Evet. Şeyh de ihtiyar manasında, yani e, bilgi ve otoriteyi de barındıran hocaya da şeyh derler.
Hocaya da şeyh derler. Üstada da şeyh derler.
Evet.
Dolayısıyla e, yani bizde e, yaşlılık e, ıskarta, çıkıntı, atık, haşa manasına gelmiyor.
Manasında.
Aksine hayatın en zengin, hayat nehrinin en zengin bölümü, en verimli bölümü anlamına geliyor. Onun için peygamberlik Hazreti Musa'ya da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da kırk yaşında geldi.
Evet.
Yani bu onu göstermiyor mu? Ahkaf suresinde onun için kırk yaş çıtası vardır. kırk yaşına erdiğinde. Felemma eşudde erba'in, orada ila ahir ayet hmm. öyle. Yani kırk yaşına geldiğinde diye bir çıta konur. Adeta bu çıta ruhun olgunluk çağı gibi. Hmm.
Yani bedenin olgunluk çağı yirmi üç, aklın olgunluk çağı otuz üç, ruhun olgunluk çağı kırktır.
Çok güzel.
Onun için otuz üç yaş hmm. cennettekilerin yaşı. Anlatabiliyor muyum? Evet. Oysa ki gençlik bakınız ne ruhun ne aklın olgunlaşmadı. Peki o zaman gençliğe vurgu yapan, özellikle Fransız ihtilalinden sonra, ulus devletin ortaya çıkışından sonra sürekli gençliğe vurgu yapanlar neye vurgu yapmış oluyorlar?
Evet.
Akılsızlığına, tecrübesizliğine,
İnsanın en dürtülerine mahkum olduğu zamana, dilime,
aynen öyle. Yani aslında bilinçaltına ve içgüdülere vurgu yapıyorlar.
içgüdülere.
Yani şudur, içgüdülerini en çok kullanacağı kesimi manipüle ediyor.
Doğru.
Bu nedir? Cinsellik, şehvet, güç tutkusu, güç tutkusu efendim ve e, oyun eğlence.
Evet. Şehvetin galeyana gelmiş hali. Hı hı.
Bakınız bu sektöre, gençler üzerine yatırım yapan sektörlere bakınız.
Tabii.
Günah sektörleri gençler üzerine yatırım. Nedir gençlerden istedikleri nedir? Eğer bir sektör gençler üzerine yatırım yapıyorsa müşterisini de çoğaltmak isteyecektir. Evet. Bundan daha doğal ne olabilir? Öyle değil.
Çünkü en e, manipüle, yönlendirilmeye en müsait kitle gençler.
Evet.
Bunlar hemen kazanılabilir, elde edilebilir. O yüzden de ideolojiler de bir yerlere de vurgu yapıyor.
Ve ilginçtir, ideolojiler de yani gençlere oynuyorlar.
Evet.
Gençler üzerine zar atıyorlar. İşte yani Türkiye'de resmi ideolojinin efendim gençlere yönelik e, yani hitabını gençlere yöneltmesini e, tesadüf olarak göremeyiz.
Ya.
Ne yaşlılara ne olmuş, olgunlara ne olmuştu ki yani?
Bir de bunu yapanlar da yaşlılar.
E, ilginçtir.
O da <laughs> önemli.
İlginçtir. Yani bunu yapan da gençler değil.
Yaşlı değil.
Efendim yani niye gençler? E, bunun üzerinde çok ciddi durulmalı. Hmm. Ve orada bir maden mi görüldü acaba?
Hmm.
Yani orada kullanılmaya yönelik bir unsur mu görüldü?
Siz bir yazınızda diyorsunuz ki Bolşevik ihtilalinde de hedef gençlerdi.
Gençler.
Bolşevik, ey gençler diye hitabından bahsediyorsunuz.
Evet. Evet doğrudur. Bolşevik ihtilalinin bildirileri ey e, gençlik diye e, başlar.
Başlıyor.
Yani niye acaba?
on yılda on beş milyon genç yarattık tırnak içinde.
Evet.
Hani bu ifadeleri falan da çok benzeşiyor gibi geliyor bana.
Evet doğru. Doğru. Yani e, ideolojilerin ortak tavrı bu aslında. yirminci yüzyılın başında e, ki yirminci yüzyılı ideolojiler yüzyılı olarak adlandıranlar da var. E, ideolojilerin e, yükseliş döneminde bakınız gençliğin manipüle edilişi de çok yüksek dozda olmuştur.
Evet.
Ve maalesef kurban kuşaklar da o dönemlerde oldu.
Kurban kuşaklar.
Kurban kuşaklar.
Yitik kuşaklar.
Bu, evet, yitik kuşaklar. Bu anlamda kendi e, tefekkürümüze dönersek eğer, köklerimize dönersek eğer, Allah Resulü'nün bakış açısına da baktığımızda e, gençleşen yaşlara lanet olsun.
Hmm. Değil mi? Genç gibi davranan.
Burada bu çok önemli, onu açıklayacağım. Yaşlı gibi davranan gençlere de rahmet olsun.
Eyvallah.
Şimdi aslında burada şey ne? Burada genç olmak, yaşlı olmak meselesi değil. Burada kendisinden memnun olmamak,
Evet, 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 evet.
kendisinden nefret etmek,
Yaşlı bir insan kendinden memnun olmuyor.
memnun olmuyor. Aslında bu insan hasta, hasta bir insan, problemli bir insan.
Tabii, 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 tabii.
Çünkü olduğu gibi görünmüyor, görünmediği gibi olmak istiyor. Peki ne gibi olmak istiyor? İlginç olan en çılgın, tüketimin en, hayatın en çılgın dönemi. Tüketimin en yoğun olduğu ve kanın dikine aktığı ve günah sektörünün en çok beslendiği yaş grubuna dahil olmak istiyor. Bu hayır mı Allah aşkına? Hmm. Ve üstelik aldatıyor da.
Evet.
Aldatıyor da.
Tabii.
Yani e, kandırıyor.
Kandırıyor.
Kendini de kandırıyor, etrafını da kandırıyor. Yani düşünün, altmışlık biri yirmilik biri gibi göründüğünü düşünün. altmışlık birinin yirmi yaşındakinin derisini giydirdiğinizi düşünün. Farz-ı muhal.
Evet.
Böyle bir makyaj uyguladığınızı düşünün. Bunu everin, olay nereye varır?
<laughs>
Nasıl bir cinayete dönüşür?
Zarf başka, mazruf başka.
Evet. Bunu efendim herhangi bir alana koyun. E, neler çıkar ortaya? Hayatın herhangi bir alanına. Düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla aslında Allah Resulü'nün söylediği şey bu. Yani eğer rivayet sahihse bu rivayetin bize verdiği öğüt Allah'ın bu konuda koyduğu e, sünnete, yani e, yasaya uygun davranın.
Eyvallah. Yasaya muhalefet etmeyin.
Yasaya muhalefet etmeyin.
Etmeyin yoksa tokadını yersiniz.
Daha doğrusu kendinizle kavgalı hale gelmeyin.
Hocam bu ilginç bir şey. Sizin sözünüzü balla kesiyorum. Şimdi modern psikoloji diyor ki bir insanın kendisiyle barışık olması onun mutluluğunun kaynağıdır. Hatta çok da kullanılır biliyorsunuz işte, işte ben kendimle barışığım, aman o barışık değil.
Evet. Slogan var.
Slogan olarak çok kendinizle barışık olun efendim filan gibi öğütler de verilir. Ama bizzat Bu modern aklın ürettiği bilginin kendisi insanın kendinde memnuniyetsizliğini doğuruyor.
Aynen öyle.
Üretilen sistem insanın kendinden memnuniyetsizliğini doğuruyor.
Sektör kendinden memnuniyetsizlik üzerine kurulu.
Önce yani insanın ayarları bozuluyor.
Evet.
Ondan sonra da bunu tamir edilmeye çalışıyor. Hadi sana Prozac verelim, işte seni e, hastaneye alalım, e, psikiyatriste gönderelim gibi garip bir e, içinde çelişki arz ediyor.
Evet. Evet. Peki aslında bu şu burada çok mühim bir nokta var.
Evet.
Neden böyle?
Neden?
Bu neden yani? Bu, bu bunun üzerinde durmalıyız ki hastalığı tam teşhis edebilelim. Ee, yani neden gençlerin yaşlı gibi olması özendiriliyor?
Hı hı.
Ee, rivayette de yaşlıların genç gibi olması kınanıyor. Neden? Aslında burada ihtiyar yani irade
Seçme.
özendiriliyor. Seçme yeteneği, yani tahyir yeteneği, e, irade burada aslında değer olarak sunuluyor. Deniliyor ki iradeye sahip çıkın, iradeyi çoğaltın.
Çünkü
Yani ihtiyarı çoğaltın, yaşlıyı değil.
çok güzel. Yani o zaman ne bilgeliği çoğaltın, temyiz gücünü çoğaltın, tefriki, hikmeti çoğaltın.
Hikmeti çoğaltın, tecrübeyi çoğaltın.
Evet.
Öyle değil mi?
Güdülerin egemenliğinden çıkın.
Eyvallah, eyvallah.
Kurtulun. İnsan güdülerin sisinden kurtuldukça temyiz etmeye başlıyor.
Ve ruh, ruhu gürleştirin, özü gürleştirin ve özgürleşin.
Ruh, özü gürleştirin.
Şimdi burada ruhun yaşı olmaz. Özür tendedir, canda olmaz. Yaş tendedir, ruhta olmaz.
Ruhta olmaz. Ruhun yaşı olmaz.
Ruhun yaşı olmaz. Onun için bebeğin ruhu bebek değildir.
Hmm.
Asla. Kadının ruhu kadın değildir. Ruhun cinselliği de olmaz.
Olmaz değil mi? Cinsiyeti de olmaz.
Olmaz.
Çok güzel.
Ve yaşlının ruhu yaşlı değil.
O yüzden sizin yine dikkat çektiğiniz bir şey benim de dikkatimi çekti. Kur'an'da ey gençler diye bir hitaba rastlamıyorum.
Çok mühimdir.
Değil mi hocam? Ey insanlar, eyyühennas var.
Ya eyyühennas. Yani tüm türün tümünü kapsıyor. Hmm. Bu aslında Allah'ın konuştuğu perdedir bu işte. Allah bu perdeden konuşuyor. Ve zaten ancak Allah bu perdeden konuşuyor. Ve bu manada din işte onun için ideolojilerin başaramadığını başarıyor. Ve işte bu hitabın genelliği sayesindedir ki insan soyunun tamamına mutluluk vaat edebiliyor. Burada Neden modern akıl insan soyuna mutluluk vaat edemiyor? Sualinin de cevabını buluyoruz.
Değil mi? Mesela sırf erkeklere de hani bu anlamda sırf kadınlara evet. Yani cinsiyet faşizmi ya da ırkçılığı yapacak şekilde ya da sizin söylediklerinizden şöyle bir çağrışım ortaya çıkıyor. İnsanın yaş evreleri arasında da bir bölücülük, ayrımcılık, hatta ırkçılık yapacak şekilde bir hitap yok. Hani mümin ve müminat var gene cinsiyetine e, atıfla değil, imanına atıfla.
Şirkin hiçbir türü yok.
Hiçbiri yok. Çok iyi.
Tevhid var.
Evet.
Tevhid var. Ve bütünü içine alıyor. Onun için bu manada çok temelden çatışıyoruz modern akılla. Yani modern akılla bir uzlaşma noktamız olmayacak. Yok. Ve onun içinde bizi anlamıyorlar. Bakın, ta oradan başlıyor aslında. Eğer siz hayatın e, kendi doğal evrelerini kompartımanlara ayırıyor, hı hı. Bütünü parçalarına ayırıyor, parçayı bütünden koparıyor ve bütün içinde yer alan bir parçaya özel bir vurgu yapıyor ve bu parçayı yüceltiyor ve diğerlerini alçaltıyorsanız, hı hı. bu parçayı, bu parçayı yüceltme amacınızda sırf bu parçanın e, dış görünüşünün çekici, cazip, yani aslında vitrininin cazip, imajının cazip olduğundan yola çıkıyorsanız, yani özünde imaj her şey ise, susuzluk hiçbir şey, <laughs> ruh hiçbir şey, gençlik her şey.
Hı hı. Hı hı.
Aslında o. O slogan öyle bir mantığı ele veriyor ki, bir suçüstü hali o aslında o slogan.
Tabii. Evet.
Suçüstü hali. O zaman e, insanlığın geleceğini böyle bir mantıkla, tek başına böyle bir mantıkla yok edebilirsin.
Evet. Şimdi gençlik fetişist bir mantıkla, yani adeta putlaştırılırcasına bütünden koparılıp da yüceltilince, gençlik bir erdem gibi, bir ayrıcalıkmış gibi öne sürülünce ve herkes yaşlılıktan memnun olmayıp genç olmaya özendirilince, estetik kültürüyle, diyet kültürüyle, tüketim modelleriyle, pazarlama teknikleriyle vesaireyle bu sefer ortaya şehvet sektörüyle bu sefer ortaya garip şeyler çıkıyor.
Şehvet sektörüyle.
Mesela gözüme ilişiyor arada bir, hani ister istemez televizyon neler olup bitiyor diye baktığınızda. Şimdi bir takım aletler var. Mesela hanımefendinin bir yaşlı fotoğrafını gösteriyorlar hocam. Ondan sonra bir de işte estetikten geçmiş bir takım o aygıtları kullanmış. Şimdi daha mutlu diyorlar. Yani o normal halinden mutsuz, bu yeni işlemden geçmiş, ondan sonra işte bir takım aşamalardan geçmiş haliyle şimdi daha mutlu diyorlar.
Çok ilginç. Evet.
Bir telkin mekanizması kullanıyorlar. Yani siz yaşlı olduğunuz halde genç görünürseniz daha mutlu olursunuz. Ama görünemeyenler büyük bir mutsuzluk kütlesi haline karşımıza çıkıyor.
Bir mutsuzlaştırma operasyonuyla karşı karşıya geliyoruz.
Kesinlikle.
Son bir cümle söyleyeyim. Ee, sırf Almanya'da dört milyon kadın bir hastalıkla pençeleşiyor. Ee, dismorfofobi. Kendi bedenini iğrenç görme takıntısı. Yani bedeninden <laughs> iğreniyor. Kendini beğenmiyor. Çünkü sebebi ortaya çıkarılan bir gençlik fetişizmi var.
Kendisiyle savaşıyor aslında.
Savaşıyor. Evet.
Kendisi. Ve bu aslında ruh ruh hastalanmaz da e, e, hasta bir toplum ortaya çıkarıyor.
Tabii. Evet.
Aslında bunun ta özünde ne var biliyor musunuz? Hayatın yasalarına karşı savaş. Bu or- oraya getiriyor insanı. Hayata karşı savaş. Ve bu yasaları koyan kim? Allah.
Allah, Yaradan.
Allah'a karşı savaş. Modern mantık eşittir Allah'a karşı savaş olup çıkıyor.
Evet.
Yani hayatın yasasına karşı savaşıyor aslında. Hayata karşı savaşıyor.
Hı hı.
Bu da neden? Tek dünyalı bir yaklaşım. Tek dünyalı. Bir kez ruhu yok sayıyor.
Evet. Her şeyi bedene indirgiyor.
Ruhun mazi ve istikbali yok. Her şeyi maddeye indirgiyor.
Hı hı hı.
Maddeye. Maddeye indirgiyor, bedene indirgiyor. Bedenin de bir alt şeyine indirgiyor, bölümüne indirgiyor. Gençlik hali.
Gençlik.
İdealleştiriyor onu, idealize ediyor.
Hormonlara neredeyse indirgiyor.
Evet, aynen öyle. Hormonlara indirgiyor. İdealize ediyor. Belli bir yaş aralığını idealize ediyor. Niye idealize ediyor? Çünkü e, bu akıl e, insanın e, tabiri caizse şehevi olarak hmm. en aktif anını ve halini en ideal hal olarak ortaya koyuyor.
Hı.
Düşünebiliyor musun?
Doğru.
Şimdi bu nasıl bir insan tarifi ya? Yani buradan yola çıkarak insana hakaret bile üretilebilir. Yani bu tarif insana hakarettir.
Tabii.
İnsanın en ideal hali, insanın şehevi olarak en çılgın, e, en uçta, en uçarı, en uçuk, en delikanlı hali.
En uçta. Yani deli kanlı.
Evet, kanının deli olduğu.
Deli olduğu.
Şimdi dünyanın tamamını bunlar kanı deli insanlardan müteşekkil kılmaya çalışıyor. Bu budur aslında. Ve bunun arkasına baktığınızda e, vahşi kapitalizmi görüyorsunuz. Yani üretim ve tüketim çılgınlığında insanın nasıl kullanıldığını, nasıl heba edildiğini, nasıl harcandığını görüyoruz.
Nasıl kullanılıyor? Var olmak eşittir tüketmek denklemini nasıl dayatıldığını, nasıl sunulduğunu görüyoruz.
Eyvallah. Ve bunun karşısında İslam'ın vaat ettiğine aslında gelmek lazım. İslam'ın vaat ettiği gerçekten de Öyle yüksek bir hayat tarzı ki, eğer şu gençlik tarifini sindirebilirseniz, o ihtiyar tarifini sindirebilirseniz ve İslam'ın inşa ettiği, vahyin inşa ettiği bir akılla düşünürseniz hiç fark etmiyor. Böyle bir çağın içinde de öyle gençler üretebiliyorsunuz.
Evet.
Allah Resulü'nün etrafındaki türde gençler görebiliyorsunuz. Geçenlerde bir yakınım
Buyurun.
çok manidar bir başından geçen bir hadise nakletti.
Hı hı hı.
Cemaatine e, sabah namazında bir delikanlı geliyor.
Sabah namazı mı?
Sabah namazında geliyor delikanlı, saçları uzun, küpeli efendim, e, sırtında hep marka giysiler hı hı.
Maşallah. Hı.
Ve oturuyor. Fakat namaz kılmıyor.
Mescitte.
Evet. E, yakınım olan e, imam kardeşimiz ilgimi çekti diyor. Vardım, sordum. Ben hiç namaz kılmadım ki dedi diyor.
Aa, bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Ee, İstanbul'un en lüks semtlerinden birinde oturuyor ve çok zengin bir ailenin e, çocuğu. Bir anda böyle bir modern hayattan tiksinti geliyor işte ve geliyor. E, iki ay sonra artık ahbap oluyorlar, ilgileniyor. Ve iki ay sonra geldiğinde bir şey ikram etmek istiyor, orucum diyor. Yani ne Ramazan, ne Perşembe, ne Pazartesi.
Allah Allah.
Bu ne orucu diyor. Söylemek istemiyor, ısrar edince şöyle bir hadise anlatıyor. Hocam bir gün gazete bayiinden gazete alırken gözüm orada asılı olan çıplak bir derginin kapağına takıldı.
Hmm.
Ve ora baktım. Kendimi cezalandırmak için üç ay oruç adadım.
Allahu Ekber.
Onu tutuyorum diyor. Bu yirmi birinci yüzyılda yaşanıyor. Bu İstanbul'un en lüks semtlerinden birinde yaşanıyor. Bu İstanbul'un en asortik ailelerinden birinin çocuğu tarafından yaşanıyor.
Çocuğu.
Ve bu modern çılgınlığın gemi azıya aldığı bir dünyada yaşan bir menkıbedir bu.
Evet.
Ve bu menkıbe tek değildir. Şunu söyleyeyim.
Örnekleri çok.
Menkıbelerimiz devam ediyor.
Evet.
Ve bu menkıbeyi yazan da İslam. Demek ki İslam bu manada solmaz ve pörsümez yeni.
Yani rahmetli üstadın Necip Fazıl'ın ifadesiyle solmaz ve pörsümez.
Necip Fazıl. Ölçmez yeni.
Yani şu zaman, bu zaman, hayır.
Her zaman diri.
Her zaman diri. Bu manada kendi insanını inşa ediyor. Her çağa rağmen, her türlü ayartmaya rağmen. İşte aslında bu bir tek örnek.
Zaman geçtikçe Kur'an ve hakikatleri gençleşiyor ifadesinde olduğu gibi.
Doğru.
Sevgili hocam, aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu gövdeye adeta tapınmayı gündeme getiren, hazları yücelten, insanları maddeye bağımlı hale getiren, ruhundan koparan bu çağda, şimdi ve burada iffetli bir genç nasıl olunur? Yani iffetli bir genç olarak nasıl kalınır? O Darül Erkam'daki gençlerin yüreği, kalbi, nabzı nasıl atar? Biraz da bunun etrafında konuşalım istiyorum. Çünkü sizin önerdiğiniz bazı çözüm önerileri var.
Eyvallah.
Onları e, kısa bir aradan sonra ama inşallah izleyicilerimiz de takip etsinler.
Eyvallah.
Efendim şimdi Vahyin penceresinden bakmaya kısa bir mola.